Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği I A T A'nın yetmiş dokuzuncu yıllık genel kurulu ve Dünya Hava Taşımacılığı Zirvesi dört altı Haziran tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleştirildi. Pegasus Hava Yolları'nın ev sahipliğindeki zirveye bin dört yüzün üzerinde rekor katılım oldu. Aralarında Airport'un da yer aldığı dünya ve Türkiye'den iki yüz yirmi civarında medya temsilcisinin takip ettiği genel kurul ve zirve ilklere de sahne oldu.
I A T A'nın yetmiş dokuzuncu Genel Kurulu yaklaşık bin dört yüz delegenin katılımıyla İstanbul'da gerçekleşti. Bu rakam hem I A T A'nın genel kurulları için hem de havacılık sektöründe bu tarz toplantılar için rekor anlamına geliyor. Üst düzey havacılık sektörü yetkililerinin İstanbul'da olması Türk havacılığına verilen önem olarak da addedilebilir.
I A T A'ya üye üç yüzden fazla havayolu şirketinden sektörün en üst düzey liderleri, hükümet yetkililerinden stratejik ortaklara ve ekipman tedarikçilerine kadar tüm havacılık paydaşları İstanbul'da bir araya geldi. Etkinliğin açılışında Türkiye'nin son başbakanı ve eski Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım da bir konuşma yaptı. Son yirmi yıl içinde havacılık kapasitesinin beş kat arttığını belirten Yıldırım, bununla beraber otuz olan havalimanı sayısını elli yediye çıkardıklarını, en önemlisinin ise dünyanın en büyüklerinden biri olan İstanbul Havalimanı olduğunu söyledi. Mehmet Nane Genel Kurul'da bir yıllık görev süresini başarıyla tamamlayarak I A T A Yönetim Kurulu Başkanlığı bayrağını Rwandair C E O'su Yvonne Manzi Makolo'ya devretti. Makolo'yu ilk tebrik edenlerden biri de Airport yapımcısı Güntay Şimşek oldu. I A T A'da başkanlık görevini üstlenen ilk kadın ve ilk Afrikalı olan Yvonne Manzi Makolo ilk açıklamasını da Airport'a yaptı.
It's really great to be the chair of I A T A Board of Governors.
I A T A'da Yönetim Kurulu Başkanı olmam gerçekten inanılmaz.
Um, to be the first woman, uh, it's, uh, it's an honor.
I A T A'da hem bir Afrikalı olarak hem de bir kadın olarak bu göreve gelmem mutluluk verici.
Uh, it's taken this long, though. We hope that, uh, going forward we'll see a lot more women, uh, taking on the role and a lot more, more women, uh, leaders of, in, uh, positions of leadership.
Havacılık sektöründe bu alanda öncü olmak çok önemli.
Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini devreden Mehmet Nane, bir yıl daha I A T A İcra Kurulu'nda yer almaya devam edecek. Nane, I A T A'da bir kadının başkan olarak seçilme sürecini anlattı.
Biz yirmi beş yirmi beş diye iki bin on dokuz yılında bir kampanya başlattık I A T A olarak.
Hayatı olarak.
Ne dedik? iki bin yirmi beş yılına gelince havacılıkta toplam çalışan kadın sayısı yirmi beş olacak.
Ama yüzde yirmi beş olacak. Ama bunu yaparken biz I A T A olaraktan, I A T A organizasyonu olarak ki bin üç yüz kişilik bir organizasyonuz ve otuz iki kişilik bir yönetim kurulumuz var. Biz burada nasıl buna destek veririz? Bunu göstermemiz gerekiyor. Ve bizim şu anda yönetim kurulumuzda iki tane kadın var. Geçen sene üç kadın vardı ve bir kadının ve Afrika'dan ilk defa bir I A T A başkanlığının çıkması bizim bu toplumsal cinsiyet eşitliğine verdiğimiz önemin altını çizecekti. Ben başkan olaraktan yaptığım böyle bir konuşma sonucunda kişiler de üyelerimiz de ikna oldu ve ilk kadın ve ilk Afrika'dan kadın olaraktan başkanımızı seçtik ve ben bugün büyük bir gururla, büyük bir sevinçle kendisine başkanlığı devrettim.
I A T A etkinliğinde Türk Hava Yolları'nın daha önce açıkladığı uçak siparişlerini ne zaman vereceği en çok merak edilen konuların başında yer aldı. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Bolat, basın toplantısında merak edilen soruya yanıt verdi. Siparişin iki ay içinde netleşeceğini belirten Bolat, İstanbul'da özel bir organizasyonla mega siparişi duyuracaklarını açıkladı. Bolat, dar gövdede A üç yüz yirmi neo ve yedi yüz otuz yedi MAX modelleriyle geniş gövdede Boeing yedi yüz seksen yedi, Boeing yedi yüz yetmiş yedi X ve Airbus üç yüz elli tipte uçak siparişi planladıklarını bildirdi. Öte yandan Bolat, bölgesel jetlerle ilgili olarak şu an bir planları olmadığını belirtti. Pegasus Hava Yolları Genel Müdürü Güliz Öztürk ise etkinlik kapsamında bir basın toplantısı düzenledi. Öztürk, şirketteki son gelişmeleri, iki bin yirmi üç planlarını ve gelecek dönem hedeflerini paylaştı. iki bin yirmi iki yılı performansıyla dünyanın operasyonel karlılığı en yüksek havayolu şirketi olduklarını söyleyen Öztürk, iki bin yirmi üç yılına global makroekonomik endişeler nedeniyle zorlu şartlar altında başladık ve sonra ülkemiz ne yazık ki büyük bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldı. Global enflasyonist baskıların da planlama yapmayı zorlaştırdığı bir dönemden geçiyoruz. Pegasus Hava Yolları olarak yılın ilk dört ayı itibarıyla kapasitemizi geçen yıla göre yüzde otuz iki, yolcu sayımızı ise yüzde otuz bir büyüttük. Dış hat yolcu sayımızda yüzde kırk üç büyüme kaydettik. Yüksek yaz sezonu öncesinde elde ettiğimiz bu ivmeden memnunuz açıklamasını yaptı. iki bin yirmi üçte toplam kapasitesini yaklaşık yüzde yirmi oranında artırmayı hedefleyen Pegasus Hava Yolları, filo büyüklüğünün Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz uçak eşiğini aşmasını ve büyümeye devam etmesini planlıyor. Havayolu iki bin yirmi üçün geri kalanında on adet, iki bin yirmi dörtte yirmi bir adet ve iki bin yirmi beşte on bir adet A üç yüz yirmi bir neo uçağını teslim almayı öngörüyor.
İstanbul'daki etkinlikte yabancı havayolları da basınla bir araya gelerek gelişmeleri paylaştı. Emirates C E O'su Tim Clark'ın basın toplantısına dünyanın önemli havacılık editörlerinin yanı sıra Türkiye'den sadece Airport katıldı. Filolarını yenilemek ve verimliliğini artırmak istediklerini belirten Clark, her ne kadar A üç yüz seksen model uçaklarımızla ilgili çalışmalar yapsak da filomuza yeni geniş gövde uçak katmayı planlıyoruz. Airbus üç yüz elli, Boeing yedi yüz yetmiş yedi dokuz ve Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliners model uçaklarla ilgileniyoruz, dedi. Kısa süre önce Airbus'a beş yüz uçak siparişi veren Hint Havayolu Indigo'nun C E O'su Peter Elbers de basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Yeni dönemde Afrika uçuşlarına ağırlık vereceklerini belirten Elbers, önümüzdeki Mart ayında filolarının üç yüz elli uçağa ulaşacağını bildirdi. Pandemiden sonra İstanbul seferlerine yeniden başlayan Indigo, Türk Hava Yolları filosundaki üç adet Boeing yedi yüz yetmiş yedi uçağını kiralık olarak filosuna katmıştı. Genel kurulda I A T A'nın iki bin yirmi üçe dair tahminleri de paylaşıldı. Havayolu sektörünün toplam gelirlerinin iki bin yirmi ikiye kıyasla yüzde dokuz virgül yedi artarak sekiz yüz üç milyar dolara ulaşacağı, giderlerinin ise yedi yüz seksen bir milyar dolara yükselmesi bekleniyor. Havayolu sektörünün bu yıl dokuz virgül sekiz milyar dolar kâra ulaşacağı, iki bin yirmi üçte iki bin on dokuzdaki dört virgül elli dört milyara çok yakın, yaklaşık dört virgül otuz beş milyar kişi seyahat edeceği tahmin ediliyor. I A T A'nın tespitlerine göre toplam uçak seferi iki bin yirmi ikiye kıyasla yüzde yirmi dört virgül dört artışla otuz dört virgül dört milyona ulaşacak. Ancak iki bin on dokuzun yüzde on bir virgül beş altında olacak. Kargo hacmi elli yedi virgül sekiz milyon ton, gelirler ise yüz kırk iki virgül üç milyar dolar olacak. Öte yandan etkinlikte I A T A tarafından sektörün iki bin elli yılına kadar net sıfır karbon emisyonuna ulaşması için kritik eylemlerin detaylandırılmasını amaçlayan bir dizi yol haritası da açıklandı. Bu yol haritaları net sıfır hedefine giden yolda uçak teknolojisi, enerji altyapısı, operasyonlar, finans ve politika konularını ele alıyor. I A T A Yıllık Genel Kurulu Dünya Hava Taşımacılığı Zirvesi'nin düzenlendiği alanda hava yolları ve havacılık paydaşlarının standları da yer aldı. Ayrıca kapalı çarşı konseptinde Türkiye'ye dair el işleri, kaligrafi, ebru, minyatür gibi sanatlar da katılımcılara tanıtıldı.
Etkinliğin kapanış oturumunda I A T A Genel Müdürü Willie Walsh, Pegasus Havayolları Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Nane ve I A T A'nın yeni Yönetim Kurulu Başkanı Yvonne Manzi Makolo ortak basın toplantısı düzenledi. Etkinlik için Nane'ye teşekkür eden Walsh, yeni Başkan Makolo ile çalışmayı dört gözle beklediğini söyledi. Birliğin sekseninci yıllık genel kurulu iki dört Haziran iki bin yirmi dörtte Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrinde gerçekleşecek.